Kerem bugün gol atar mı?
Atar. Barış Alper bugün çok kötüydü. Ferdim zaten yoktu. Arda Güler kötüydü. Hakan iyi değildi. Kenan çok üşüdüğü için kenar, kenarda oturuyordu. Yani bugün maç yok. Yemin vallahi yok kimse.
Mertcan senden.
Bir dakika dur.
Bugün.
Maç tepki herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye Galler maçında karşınızdayız. Ender Türkiye'de hep Galler'le maç yapıyor galiba ya. Ben geçen biz bunu bir daha çektiğimizde hatırlıyorum sanki.
Galler kaç kişi?
Abi Galler on bir kişi.
He, Galler yani.
Ha. Evet, Gal ailesinden Galler.
Evet. Galler'i sever misin?
Valla abi Galler'le hiçbir irtibatım, bilgim, alakam yok açıkçası. Galler'i sadece arada futbol oynuyor bizimkiler, orada görüyorum. Wales diye geçiyor İngilizcesi.
Yenersek birinci olmayı garantiliyoruz.
Hadi inşallah kazanacağız abi, Galler'i de alalım. Zaten Galler'i almazsak hiçbir şey yapmayak abi.
Ne almazsak?
Galler'i de alamazsak hiçbir şey yapmayalım zaten. Galler abi ya.
Galler'i almayacağız kardeşim. Maçı alacağız.
Tamam işte maç yani. Galler'i yenelim.
Maç nerede?
Maç nerede?
Kayseri'de.
Kayseri, şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Ciddi misin?
Eren Elmalı taçı kullanıyor.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ee, arkadaşlar ama maça geçmeden önce ne yapıyoruz Ender'cim? Kanalımıza beğeniyoruz, yorum yapıp bildirimleri açıyoruz arkadaşlar.
Abone oluyoruz.
Şimdi maça geçiyoruz. Ender kaç kaç? Sence?
Oluyoruz oğlum.
Ben bir şey söyleyeyim.
Kaç kaç biter mi?
iki bir.
bir sıfır Türkiye.
iki bir Türkiye diyorum ben de.
Mon, Mon, Roma tıraşı yapmış.
Montella'ya talip varmış Roma'dan. Roma tıraş yapmış, bu Roma'ya gideceğim demek mi oluyor? Vallahi Montella Montella kendisini Roma dejeneri sanıyor.
Eski bir Roma oyuncusu, Roma efsanesi.
O yüzden bence Roma'ya gidecek abi. Yüzünden.
Icardi sezonu kapattı. Buradan kendisine geçmiş olsun diyorum.
Abi Icardi, Icardi hayatı kapatacak neredeyse oğlum.
Darısı Osimhen'e.
Levante, Van Nara gitti adama.
Çapraz bağlar kopmuş.
Abi sezonu kapattı. Adam her şey üste geldi ya. Bugün ne demiş Icardi? Sa- sakatlığımın sebebi sensin demiş.
Yazık adama.
Kötü bir annesin, kötü bir eş oldun bana demiş. Van Nara'ya.
Çok tutuk başladık arkadaşlar.
Bak kalecisin kaleci Mert ha.
Bu arada Galler'in forma rengi çok hoşuma gitti.
Böyle bir saman sarısı gibi.
Aha Yunus aldı. Yerden yerden gidiyor bak.
Hadi koçum, hadi koçum.
Nasıl hızlı gidiyor bak.
Yunus helal olsun mu Yunus? Aa.
Devam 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 devam.
Devam, devam gel hadi. Kerem at. Barış sen de nerede duruyorsun ya? Yanlış yerde duruyor ha Barış.
Kerem bugün gol atar mı?
Atar. Bu arada bir şey.
Yok kişi.
Levante kardeşim. beş yıldızlı formayı nereden buldun kurban olayım biz zar zor zor diyor. Adam olmuş beş yıldızlı forma giymiş ya. Fener'in.
Bence Van'dan ara getirmiştir oraya.
Vallahi abi diyor ki Van Nara artık Fenerbahçelerin yengesidir diyor.
Allah Allah.
Türkiye'de diyor konser vereceğim Fenerbahçe'ye falan diyor.
Verebilir mi peki sence?
Abi bir şey diyeyim ben. Ben üzüldüm ya. Icardi'ye gerçekten üzüldüm.
Harbi mi diyor?
Bu delikanlı şu erkeklik olarak baktığın zaman duruma ben Icardi'nin yanındayım bu durumda.
Abi bu Güney Amerikalılar böyle oluyor. Güney Amerikalıların Sevdiği üç şey var. Dans etmek, yemek yemek, üçüncüyü bu kanalda söyleyemem.
<laughs> Icardi'nin kardeşi <laughs> demiş ki kurtulun kadından demiş.
<laughs> Allah Allah.
Bugün arkadaşlar Icardi'nin yedi sülalesini tarayıp geldim. Bakıp şöyle geldim, öğrenip geldim. Kardeşi de yorum yapmış. Nara'dan, Van'dan Nara'dan kurtulup falan demiş.
Galatasaray bu sene yine şampiyon olur dayı.
Oğlum.
Bu, li- bu ligin de tadı kalmadı artık. Yeter artık ya. Adamlar Bayern Münih gibi ligi domine ediyor iki sene üç senedir.
Geçen gıda zehirlenmesi yaşadım, haberin var mı?
Yok söylemedin çünkü. Ne oldu?
Ciddi.
Hayırdır?
Abi geçen ne oldu? Bizim orada bir yerde, isim vermeyeceğim tamam mı? Bir tane dönerci açıldı. Abi döner ekmek elli lira tamam mı? Ayranla beraber. Lan ben de tavuk.
Et mi tavuk mu? Heh.
Neyse ben de iki tane aldım. Şimdi şöyle bir sıkıntı oldu. Bir tane döner tamam. İkincisinin içinde ekmeğin içinde döner yok abi. <laughs> Sadece salata var. <laughs> Döner koymuş. Ya muhtemelen oraya birisi hazırlamış tamam mı salata döneri koy diye. O da paketlemiş yani o an.
Sıfır döner var.
Hiç yok hiç yok koymamış hiç.
İnanamıyorum ya.
Hayır unutmuşlar bak direkt unutmuşlar koymayı tamam mı hani ikinci. Neyse bir tane yedim, ikinci de neyse lan elli lira ver dedim. Ne, gitti o, yiyemedik. Abi bir buçuk saat sonra benim başım çok dönmeye başladı. Midem bulandı falan.
Ne diyorsun ya?
Bir de kustum. Az kustum ama. Sonra hastaneye gittik. Gıda enfeksiyonu olmuş falan dedi. Öyle bir iğne falan oldum, eve gittim.
Çok kötü.
Ertesi gün toplantıya gittim bu arada. Sabah uyandım.
Helal olsun. İşin başında bu adam. İşine aşık bir adam.
Müdür izin verdi normalde ama ben gene de gittim toplantıya.
Şov yapma tamam kes.
Buradan müdürüme selamlar izliyorsa. Maaşa zam, işe zam olmasın ama.
Müdürüm. Müdürüm teşekkür ediyoruz buradan sana.
Maaşımıza zam lütfen.
Bu çocuk gıda zehirlendi. Sen bu çocuğa acıdın.
Durdu şu an oyun.
Ne oldu burada ya?
Bir dakika, Kerem alacaktı. Bu, ama bir şey diyeceğim.
Abi ne var ki burada?
Çok baskı yapılmış üzerine, bir an düşmüş adamcağız.
Kerem girmeye çalışmış. Zorlamış araya. Bak.
Tamam.
Zorluyor Kerem. Oy penaltı.
Değil mi basıyor sanki ya? Değil mi basıyor?
Çok yani abi net basma var. Bunu izlerse penaltıyı verir diye düşünüyorum.
Adam varın
Hoca bence ora penaltıydı be.
Adam varın olmadığı zamanlardan gelmiş.
Herhalde Kerem böyle bir karıştırmak için itiyor ya.
Hmm.
Onu filan göz önüne alarak vermiyorlar da bence penaltı. Bir penaltımız gitti diye bakıyorum şu an. Kadın hakem offside'ı kaldırdı. Gol oldu. Şimdi offside'ı verdi.
Ama offside.
Kadın hakem offside dedi. İnşallah offside'dır.
Oğlum hakem kalırsa offside zaten.
Abla hakem.
Sen çok fenasın. Niye hani kadın olduğun kadar burada?
Offside yok. Offside yok pozisyonda.
Var var.
Alakası yok offside'la. Pen offside yok çünkü.
Var ya.
Yok abi. Ben sana ne diyorum?
Oğlum bizde
Aa verdi offside'ı.
Oh offside. Ya sen sen nasıl sen nasıl bir şeysin?
Abi.
Oğlum azıcık
Tamam gö- birazdan göreceğiz. Ya çok ince o zaman.
çok ince, çok ince. Oğlum bizim lehimize sus.
<laughs> Ya ben Fenerli veya Galatasaraylı değilim kardeşim.
Ana sen ne?
Bizde ya siyahtır ya beyaz.
Abi Türk değil mi değilsin? Bak bayrak var şurada.
Yani biraz. Ha?
Bak bayrak var şurada bak. Yani Türkiye.
Evet ikinci yarıdayız. İlk yarı nasıl geçti diyecek olursanız Tofi'nin şu hali gibi. Aynı böyle geçti.
Ya ilk kere oynanması da olmuş abi. Ben sana söyleyeyim vallahi olmuş.
Harbi mi diyorsun?
Yenisi.
Kumas. Kimin kuması bu? <laughs> Ulan ne espri ya. Kimin kuması?
Legante.
Arda çık ya. Aynen öyle. En iyi değişiklik. Arda dışarıda, Kaan içeride.
Arda at Kaan in.
Yunus Joe gir vur lan.
Hadi lan hadi. Vur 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 artık.
Vur oğlum. Penaltı. Penaltı verdi. Verdi penaltı.
Vallahi verdi mi penaltı? Hadi. Kim atacak penaltıyı? Hadi. Git ağla. Git ağla. Git kenarda ağla.
Aferin lan Yunus.
Git kenarda ağla. Git kenarda ağla.
Yunus, Yunus, Yunus. Yunus, Yunus, Yunus.
Git kenarda ağla. Git kenarda ağla orada ağla. Nasıl ağlıyor görüyor musun?
Müthişsin Yunus.
Aferin aferin.
Kerem mi vuracak? Enes mi vuracak? Orkun mu? Kim vuracak?
Enes atsın ya.
Enes'e çok güvenmeyin daha dur. Ha.
Dinliyoruz diyor. İnşallah offside offside değildir. Yok abi, alakası yok.
Hiç alakası yok.
Nico Williams mı? Maçın kahramanı. Harbi o ha. Ol- olmayabilir dayı.
Bayağı o. Ne olmayabilir?
Penaltı.
Penaltı oğlum.
Topa
Penaltı lan.
topa dokunuyor gibi.
Kanka dokunuyordu ama ayağına da çelme takmış.
Bilemiyorum. Bakacağız. Bence de yüzde seksen penaltı gibi ama
Oğlum dur ya. Penaltı ya. Bak nasıl hopluyor görüyor musun? Nasıl hopluyor bak şu. Kafasına indireceğim bir tane şunu var ya.
Yunus'un sevincine bak.
Şuna bak ya.
Orkun diyor. Orkun kullansın diyor Montella.
Orkun.
Kerem aldı topu.
Kerem Aktürkoğlu hadi bakalım. Ver elini. Ver elini. Dur ön ver, şey, öbürünü ver. Hadi.
Kerem.
Hadi Kerem at. At. Atarsın.
Verdi mi penaltıyı? Verdi.
Oğlum penaltı işte daha ne?
Yok yok yani VAR'dan kontrol geçti.
Ha tamam. Kerem hadi Kerem. Hadi Kerem. Kerem hadi.
Kerem at bunu. At bunu bitir.
Kerem seksen milyon sende şu an kilitlendik sana hadi.
Çok açılmadı ya. Sıkıntı var.
Hadi Kerem. La açılmasın oğlum dur. Penaltı bu hadi.
Köşeye vur Kerem.
Has.
O kadar köşeye değil Kerem. O kadar köşeye değil Kerem. Oğlum açılmıyor ya. Biraz geril de vur ya.
Lan onlar alakası yok. Çok at şey attı ya.
Yok abi geri çok yavaş ya, rahat vurdu ya. Rahat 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 geldi.
Abi zaten kaleci öbür tarafa yapmış. Düz vursa hiç zorlaması gerek yokmuş ki.
Abi penaltıyı da at ya.
Abi bir şey diyeceğim. Direkten dönmez penaltı artık.
Abi bu adam Orkun dedi. Kerem niye vuruyor ki?
Orkun değil misin?
Evet Orkun Orkun diye bağırdı ya.
Enes'in atması lazım ya.
Ah be Kero.
Masterchef iki dakika geç kaldı.
Maç bitti. Yorumla maçı.
Arkadaşlar yani ben o Kerem'in atamadığı penaltıdan sonra kafayı yedim. Açık konuşayım. Barış Alper bugün çok kötüydü. Ferdim zaten yoktu. Arda Güler kötüydü. Hakan iyi değildi. Kenan çok üşüdüğü için kenar, kenarda oturuyordu. Yani bugün maç yok. Yemin vallahi yok kimse ya.
Montella'nın aklı Roma'ya gitmiş.
Güvendiğim dağlara kar yağdı Ender.
Montella'nın aklı Roma'da. Kenan'ı ke- kenarda unuttu. Kerem ağlıyor.
<laughs> Kerem ağlar ama ya.
Ama olsun yine lideriz. Karadağ yenip çıkacağımıza inanıyorum. Salı günü yine sizinle birlikte olacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Mutlulukla esen kalın. Bizi takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.